Var. Benim çektiğim videonun sesi, yani ağaç kırma sesi çok fazla geldiği için şu an yeni videoyu çekiyorum. O yüzden aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hadi gelin başlayalım. Ben eskiden şunları kasılmıştım. Ev yapacaktım, yatağımı yaptım. Yemek kastım biraz. Eşyalarımı taş falan yaptım daha kolay olsun diye. Evet arkadaşlar, ben en son ev yapıyordum. O sırada videoyu durdurdum. Başka bir video yapayım dedim. Olmadı. Neyse hadi başlayalım evimize. Evimize küçük bir şey yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Fazla büyük uzun sürer. Çünkü biz büyük yapmayı seviyoruz bazıları. Yani siz benim kanalımda olduğunuza göre daha bilmiyorsunuzdur. Biz kendi aramızda biliyoruz. Ben neden böyle darardım? Sonra şimdi eşit olmalı. Şöyle gelirsek buradan. Tamam. Böyle şurada bir tane kapısı olsun. İlk önce iskelet. Şimdi evimiz şöyle. Bacağı. Boş ver. O şey işte kesit, anladınız mı? Ya beyin beyin. Burayı böyle yaptım. Öbürlerine dümdüz, yani küçük pencereler yapacağım. Çünkü daralıyorum. Daralıyorum ne demek? Çünkü böyle etrafımı göremiyorum.
Beni bir rahatsız ediyor ya.
Zombi varsa uyuyamıyorum.
Nasıl bir rahatsızlıksa.
Nerede olduğuna bakıyorum zombinin. Zombi yok. Zombi Allah bilir nerede. Ben de diyorum ki şöyle küçük küçük camlar olsun. Mesela şurada. Mesela şurada küçük bir tane cam. O bu arada küçük olacak. Öbürleri biraz daha büyük olacak. Mesela şuraya da bir tane daha böyle. Burası güzel. <clears throat> Buradan su yemek yerlerimi görebiliyorum. Bir de restoran da açmayı düşünüyorum. Aa, odunum kalmamış. Hemen arkadaşlar odun kalsın. Evimizin yarısını da siyah mı yapsak? Boş ver ya. Evimiz kocaman. Arkadaşlar hastayım. Hasta olmam, yani hasta değilim de boğazım ağrıyor. Boğazımın ağrıması sebebiyle bir aşağıdan like ve abone olabilir misiniz? Lütfen. Çok güzel şeylerden sonra bir şey söyleyeceğim oğlum, biz bu odunda küçüğüz de nasıl Amerika'da çıkıp da 5 dolar girmesin, 5 dolar. 5 dolar kaç lira ediyor? Oo. 10 dolar 100 lira ediyorsa 5 dolar 50 lira ediyor. Vay be.
Orada pahalandı mı? Dur, bunu kesmiyoruz. El alet falan yapmak için de bunu da keseriz. Yalnız odun bulunsun da. <coughs> Dediğim gibi hastayım. Hasta değil ya. Boğaz ağrısı gibi bir şey. Ne adam kesin. Benim uğraştığım çok öldürdüm de. O video kayıtları gitti. Su kır şunları. Hop hop. Zaten 12 tanesi bir stack ediyor. Ama arkadaşlar bu bilgiyi de beyninizde tutun. 12 tane şey bir şey elde ediyor da yarın skilllerimi açtırmasınlar şunlar. Hoca. Dream skill'leri. Burası, bunu videoları büyükler de izliyor. Skill deyince şey diye anlamayın yani. Ana bu kadar izliyor. Şimdi büyükler eskiden skill falan diyemiyorlardı. Kostüm diyorlardı. Skill demek kostüm anlamına gelir. İlgiler, saygılar. Sonra diyorsunuz ki aa bu oyun oynarken skill diyor. Benim çocuğum çok terbiyesiz. Her gün skill diyor. Mikil diyor. Şunu diyor. Adamlar diyor ki bıktık ya bıktık. Yani hepsi yanlış anlıyor. Babamın yanında skill dedim diye babam beni dövdü. Zor oldum. Odun. Tamam, 12 12 daha kaç eder? 24. 24 tane topladım mı biter. Evet. 2 stack yani odun. 24 tane 2 tane stack olur. 12 bir stack ise 24 2 stack. 24 olduk da birazcık da fazla oldu. Bir de odun kömürü de yaparız. Uf, çok tehlikeli hareketler bunlar. Çok tehlikeli hareketler izliyor musunuz? İzlemiyor musunuz? İşte burada. Din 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 din. Dünyanın en tehlikeli hareketi. Kafan kırılmaz. Bana ne, kafam kırılmaz. Kafam ondan sonra kırılır. Çart. Çart. Din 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 din.
Bütün odunu kullandık. Bir yatak. Güneş nerede? Koyun. Allah belanı versin. Allah belasını verdi, öldü yani. Allah belasını verdi, öyle vermişler. Evet arkadaşlar, uyuduk. 6 dakika olmuş. 10 dakika yapacağım bu videoyu. Dream videosu çektim. Onu hiç kimse izlememiş ya. O da gece 12'de çektiğim için mi izlemediniz? Bence beni izleyenler sık sık girmiyor. Ara sıra giriyor gibi düşünüyorum. Neden sık sık girmiyorsunuz? Neyse, evimizin temeli güzel oldu. Şuraya bir tane büyük pencere yapacağız dedik. Şöyle. Bir tane tarz deneyeceğim. Ya, bir tane tarz deneyeceğim. Güzel durursa çok iyi. Şimdi ne kadar olsun şu pencere. Yani şöyle zaten o kadar da büyük yapmayacağım dedim öbürlerine. Kalk. Ayağa şöyle. Şöyle kocaman bir pencere. Yine aynı mallığı yapan ben. Zort. Yemeğimizi yiyek. Dur. Şuraya parçalamışım ben. Şuraya geri koy. Şimdi arkadaşlar dünyanın en güzel şeyini göreceksiniz de bana cam lazım. Ne yapacağımı anladınız herhalde. Şuraya da küçük sonun gibi bir tane cam yapayım. Ya da her tarafı da cam olmasın. Yatağımın yanında küçük bir cam olsun ama. Oğlum ya çok zor oldu lan yatağımın yanında küçük bir pencere olsa. Böyle büyük oyun oluyor, bakmıyorsun. Dur. Ben daha sonra. Senin daha vaktin var. Şimdi yatağa zıplarsam canım gitmez. Gitti. Canım gitti. Oğlum adamlar dünyalar izleniyor. Zor olduk şu an arkadaşlar. Şarjımız 5 kaldı. Ben hemen şarjı takıp arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu yanlışlıkla kapatmışım.